Bastırıyoruz. Geçmiş olsun. Sinema yapayım mı? Okudu mu?
Ablanın arkasında kim var Tanju abi? Tanju abi.
Geçmiş olsun amca, bastır.
Yanından
Bastırıyorsunuz, geçmiş olsun.
Bundan birisi bir hastaneye geldi.
Bir form da ben alayım. Bastırıyorsun, geçmiş olsun.
Ee, Şimdi öncelikle ben Sağlık Müdürlüğümüze, ilçe Sağlık Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Ayağımıza kadar e, aşı yapmak için sağlık çalışanlarımızı gönderdiler. E, bu anlamda hepsine öncelikle teşekkür ederim. Tabii bizler e, sürekli toplumla iç içe olan bir esnaf grubuyuz. E, bu pandemiden de en çok etkilenen esnaf gruplarından bir tanesiyiz. E, aşının biliyorsunuz e, kendi sağlığımız açısından aşıyı yaptırmak zorundayız. Bu aşıları tüm toplumumuz yaptırırsa, yani toplum bağışıklığını inşallah tesis edebilirsek e, bu Covid belasından artık kurtulmak istiyoruz. E, İnşallah Aydın bu sürekli e, Türkiye'de birinci il olaraktan gidiyor ama sadece Aydın değil, tüm Türkiye'nin inşallah e, toplum bağışıklığı sağlandıktan sonra Covid'den kurtulmasını istiyoruz. Biz de özel halk otobüsleri olarak hem kendi şoförlerimize hem şoförlerimizin ailelerine ve bu Mimar Sinan civarında oturan e, tüm halkımızın aşılanması için e, bu çalışmayı Sağlık İlçe Müdürlüğümüzle birlikte yapmaktayız. Aşısını yaptıranlara bugün çay ücretsiz. Bu bölgede olup da aşı yaptırmak isteyen hem şoförlerimize hem vatandaşlarımıza çay ücretsiz.
Biz şehir içi toplu taşıma olarak, e, şoför esnaf olarak çalışıyoruz burada. E, yani yolcularımız olsun, vatandaşlarımız olsun, e, herhangi bir Aksaklık olmasın diye kendi aşılarımızı yaptırdık. Yapmayanlara da buradan yapmalarını istiyorum. İnşallah tez zamanda bu illetten kurtuluruz.
Dün akşam saatlerinde yirmi birde yurt dışından geldim, Fransa'dan geldim. Aşımı orada olmak istemedim. Türkiye'ye güvendim, Türk hekimlerine güvendim ve aşımı burada oldum. Şu anda herkesi aşı olmaya davet ediyorum. Ee, bizim sektörde de aşının anlam ve önemini bildiğim için hiç geciktirmeden aşımı olup görevime öyle başlamak istedim. Burada Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca Bey'e, İl Sağlık Müdürümüze, Sayın Kooperatif Başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Halk otobüsü şoförü olarak her gün yüzlerce kişiyi taşıyoruz. E, araçlarımıza maskesiz e, hiçbir yolcu almıyoruz. E, zor bir süreçten geçtik. E, herkesin aşı, aşısını olmasını tavsiye ediyoruz. E, sağlık çalışanlarımıza da teşekkür ediyorum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.